Herkese iyi günler, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Öz çobanımla, hemencik küçük çobanımla bir yumurta toplama videosu çekeceğiz. Çünkü hmm, akşam oldu yine.
Anne.
Video yükledim ama bir türlü
Anne al.
e, yüklenmiyor.
Anne orada var. Onunla sen al.
Yüklenmiyor. E, şey, internet hızı iyi, düşük olduğu için diyorlar. Yüklenmiyor. O yüzden videolarımı kısa tutacağım. Bir tane videom çünkü yirmi dakikanın üzerine bir video çektik ama maalesef. Anne bunu nasıl alacağız ama benim boyum yetişmez ki. Elim işte. Çek.
Anne ben alayım mı?
Annem bana bir tane değnek getirsene.
Tamam. Sen burada şunları kaçırma.
Bir tane çekmiş, bir tane bugün iki tane. Değnek getir annem bana. Şimdi bir de içine girerler. Değnek kartımız vardı, rahattık ama bugün yine ay Allah'ım elimi yaptı, elimi elim ısırdı ya. Of nasıl korktum.
Hangi, hangisi ısırdı?
Şu annem siyah olan. Hadi annem bir tane değnek getir bebeğim. Annem kaçırmadan değil de çekilin bakayım. Bir çekilin kızlar. Kızlar bir çekilin beş dakika. Çünkü ilk bunu bulamaz. Hadi bebeğim. Aa, değnek getir diyorum, Taner'e gitmiş. Anneciğim o kadar uzak gitmene gerek yok. Burada var değnek. Şuradan bir tane alalım. Bir dakika. Aşkım. Gel annem. İkra bu yumurtayı çocukluğundan, bebekliğinden yemeye alışık olduğundan bu yumurtayı acayip seviyor. Evet. Tamamdır, aldım. Teşekkür ettim kızlar. Teşekkür ettik. Yumurta için teşekkür ederim. Evet. Annem e, kovayı ne yaptın? Yumurta toplayacağımız kovayı. Ha.
Anne iple beraber geliyorum. Anne nerede kaldı ipim?
Öteki, öteki yumurtayı nereye koydum ki annem? Hı, buradaymış.
Anne gelmiyor.
Evet. Tavuklarımız burada. Hadi annem. Annem açmasana annem. Onu ben ta sabah durdum bebeğim ya ya. Sandıkları bugün nihayet toplayabildim.
Al anne.
Acele ettiğimden görüntü de çok kötü çıkıyor. At annem. Lazım değil şimdi bebeğim. Bu lazım olmayacakları ayırdım. O hameşin altına. Niye böyle gösteriyor annem bu ya? Hameşin altına bugün yumurtlamamışlar.
Ama bugün Zeynep İkra da bilmiyor. Ee, burada aşırı rüzgardan dolayı e, rüzgar çok poşet getiriyor. Onları toplarken bir tane de çuval gelmiş.
Anne beni sallasana.
Çuvalı dedim alayım. Dedim onu da atayım çöpe.
Anne. Anne beni bununla salla.
Annem gel. O da çuvalı kaldırımla tavuğun çığırması aynı anda oldu. Tavuğu bir kaldırdım. Şuna bakar mısınız? Maşallah mübarek Allah. Diyorum tavuklar niye böyle az yumurtluyor? Buraya bugün yine bir hazine bulduk. Annem gel bak göstereyim. on tane vardı. Saydığıma göre iki, dört, altı, sekiz, on tane. Yine aynı anda iki üç tane tavuk birden yumurtlamış. Gel annem hadi hadi çabuk ol. Hadi annem bak çok işim var hadi.
Hayır tamam değil. Koy şunları geri.
Hayır anneciğim bak işim çok var lütfen annem lütfen.
Anne ben de.
Ben sana ne konuştum İkra? İkra ne konuştuk anneciğim hadi.
Hani sen benimle yumurtlayacak, e, toplayacaksın beraber beni bekleyecektin.
Ama annem çabuk ol diyorum hadi.
Hmm.
Süt aldık, süt pişireceğiz. Odun, odun ateşinde tüpümüz bitti.
Bu anne onu babam pişiriyor.
O yüzden zobanın üstü.
Onu babam pişiriyor, onu babam.
Pişirdi mi? Ha.
Pişiriyor.
Bakın bu da benim evimin yanında bir tane havuz var. Kullanmıyorum ama. Ee, rüzgar içini ne yapmış? Annem yaklaşma bebeğim. Rüzgar içini ne yapmış şu anda?
Düşersem ne yaparım?
Görüyorsunuz rüzgar ne yapmış? Tüm pislikleri getirip yığmış sanki. Aşkım annem gel arkamda.
Kümes. Kümese gidiyorum.
Annem.
Anne.
Diğer bir olayımız da bugünkü. Tavuğu bastırdım bugün şükür. Annemden yumurta getirdim. Onun horozları çok güzel çünkü çok bacaklı güzel horozları var. Benimkiler pek o kadar şey değil yani, bacaklı güzel değil. Farklı farklı yerlere yumurtladı ve video uzun sürmesin diye ben hepsini bir yere topladım.
Anne beni bekliyor. Anne yeni aldığın civcivler bu mu?
Evet, dün yeni, yeni dört tane civciv aldık. Üçü e, tavuk, bir tanesi şu horoz. E, biri anneymiş, üçü cibisiymiş. Dürüst insanlara Rabbim verdiğim para her zaman helal olsun.
Anne şuna bakmayı unuttum.
Çocuk yumurtluyor dedi. Sabah erkenden geldim bakmak için, tavuk follukta yumurtla, yumurtlamak üzereymiş. Helal olsun verdiğim parada.
Aa, orada var.
Dürüstlüğe. Çünkü bu tavuk işinde inanılmaz sahtekarlar var.
Arkadaş. Em,
Evet. Bir dakika anneciğim.
gel.
İkra.
Tavuğumuzun birisi oraya yine yumurtlamış. Al anneciğim. Maşallah bayağı da iriye benziyor.
Dur şuna bakayım.
İkra. Başka yok annem herhalde.
Şuna bakayım. Burada hiç yok.
Burayı da temizledim.
Koyabilirim.
Buradaki poşetleri de attım. Kümesin içindeki çöpleri de döktüm. Hadi aşkım hadi. İnşallah yeni yeni havalar ısındıkça temizlik işlerimiz çoğalacak. Dikkat et Demir'e. Evet maşallah iri. Bu da ataks yumurtası belli. Kaçtı? ondu. Bundan on bir oldu. Hadi aşkım.
Gel anne buraya koyalım.
on bir oldu.
Anne gel.
Annem burada yumurtalar. İkra. Onu mu getirdin bebişim? Getir annem. Ben hep çok farklı yerlerde ve video uzun sürecek diye bir tane hatılın içinde yumurtladılar.
Ben koyacağım.
Buraya normal folluğuma yumurtlayan var. Buraya yumurtlayan var. Hepsini topladım.
La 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 la.
Annem sakın kırma. Kaç tane? Burada kaç tane vardı annem?
La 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 kahverengi gel buraya.
iki, dört, altı, sekiz.
Anne dur.
Toplam on dokuz yumurtamız var. Annem sen oraya onları yerleştir bebeğim. Evet. Diğer tavuklar üstüne yumurtlamasın diye bugün biraz tavukları rahatsız ettik ama gort tavuğumu şükür bastırabildim. Görünüyor mu?
Kahverengi kahverengi.
Görünüyor mu?
Rengi.
Bir dakika annem, şunun şeyini açalım, flaşını açalım. Işık.
Civcivlemiştir anne bu.
Işık açtı mı? Açıldı mı? Hmm, maalesef. Maalesef açmıyor. Maalesef. Görünüyor mu? Görünmüyor. Bunun yerini değiştireceğim zaman yine çekerim. Rabbim inşallah sağlıkla civcivler çıkarmayı nasip etsin tavuğuma. Folluk burada. Akşama kaldık yine. Video kısa sürsün diye şey yaptım. Hızlı çekmeye çalışıyorum yine. Annecik.
Kolum açılmıyor anne be.
Ee, okula yumurta götürdüm yirmi iki tane. Ee, bir öğretmenimiz istemişti. Bugün e, bereketle satış yaptık.
Tut anne şunu bir. Tut. Tut anne bir. Tut.
üç yıldan beri okulda bir okul.
Ya of anne.
Tamam annem, buraya koydum. Al sen koy. Evet.
İşte bunlar da.
Hadi İkram.
Bu video çok güzelmiş anne.
Renk mi? Kolinin rengi mi annem? Evet. İnşallah güzel çıkar annem renk. Hadi aşkım. Dur anneciğim. Şöyle yapalım.
Yarın başka bir öğretmenimiz daha istiyor. Onu da götüreceğim.
Fermin hocam mı?
Fernocu değil anne. Müdür istiyor.
Müdür.
Müdürümüz istiyor. Okulumuzun müdürü. Çok e, yani dört dörtlük öğretmen derler ya. Aynen dört dörtlük. Çok kaliteli bir öğretmen müdürümüz var okulumuzda. Köy okulumuzda. Çok iyi bir insan.
Hmm.
Çok güler yüzlü. Geldiğin zaman çok ilgi alaka gösteriyor.
Yumurtalarımız.
İlgileniyor yani müdürümüz. Çok değerli benim için.
Çekil anne, kurt tavuk var burada, çekil.
Orada güvenlik yaparken de çok ilgiliydi.
Çekil. Kurt tavuk var burada.
Çok nazik bir insan.
Tavuklarımız şurada dönüyor arkadaşlar.
Şöyle ayıralım anneciğim.
Açalım.
Şunları çünkü farklı bir fiyattan veriyoruz. Bunlar bunun şekli biraz değişik. Ama biraz öyle olduysa. Şunlar küçük yumurtalar. Kaç? üç, beş, on. on dört tanesi büyük ataks yumurtası. Ee, iri. Ee, beş tanesi köy yumurtası. Ee, bunları iki liradan veriyorum tanesini. Bunlar bir boy küçük oldukları için haksızlık olmasın diye ayırıyorum. bir buçuk liraya veriyorum. Bıldırcın daha henüz hiç satmadım bu yaz. Bu sene, bu sezon yeni başladığı için. E, fiyatı, piyasayı bilmiyorum. Bilenler varsa yoruma yazarsa çok sevinirim. E, bugünlük de bu kadar olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah. Hoşça kalın.